Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün e, kremalı mantar çorbası hazırlayacağım. Eğer ki mantarı seviyorsanız bu çorbaya da bayılacaksınız. Krema da ekstra lezzet katacak. Hemen yapmaya başlıyorum. Bütün detaylarıyla tarifi anlatıp göstereceğim. Çorbamız için gerekecek malzemeler: yaklaşık yarım kilo kadar mantara ihtiyacımız var. Yıkayıp minik minik doğrayacağım. Bir diş sarımsak, bir paket krema, bir yemek kaşığı dolusu un, bir yemek kaşığı tereyağı ve tavuk suyu. İsterseniz benim gibi bir tane tavuk göğsünü haşlayıp onu da ekleyebilirsiniz ama bu tamamen tercihe bağlı. Tavuğu istemeyenler koymasın ama tavuk suyu mutlaka ekleyin, çorbamıza lezzet katacaktır. Tavuklarımızı da didikleyelim. Bütün malzeme hazır olduktan sonra çorbamızı yapmaya başlarız. Ocağımıza geniş bir tava alalım. Altını açın ve iyice ısıtın. Doğradığımız mantarları ekleyip suyunu çekene kadar pişirelim. Mantarlarım hazır. Bir kenara alıyorum. Tereyağını ekleyip eritelim. Unumuzu ekleyelim ve kokusu çıkana kadar da kavuralım. Hafif böyle unun rengi döndüğü zaman yeterlidir. Kesinlikle çok fazla unu kavurmayın. Yeterli. Hemen içine bir diş sarımsağımızı ezelim. Karıştırın. Mantarlarımızı da ekleyelim. Karıştırmaya devam edin. üç su bardağı olan tavuk suyumu yavaş yavaş ekleyeceğim.
iki su bardağı da normal su ekliyorum. Toplamda beş su bardağı su koydum. Kaynadığı zaman tavuk ekleyecekseniz bu esnada koyun. Çorbamızın tuzunu ekleyelim. Yarım çay kaşığı karabiber. Ocağımızı orta dereceye getirelim ve yaklaşık çorbamızı beş dakika kadar pişirelim. Çorbamıza en sonda bir paket kremayı dökelim. Çorbamıza kremayı koyduktan sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Servise hazırdır. Servis ettikten sonra isterseniz dereotu ya da maydanozla da bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Tarifimin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün de mutfağımda memleketim Hatay'dan çok güzel bir yemek tarifi vereceğim. Ne zamandır aklımdaydı aslında, bugüne kısmetmiş. İftara yapacağım. Ee, Belen tava hazırlayacağım. Antakya ve İskenderun arasında küçük bir yer. İsmi de oradan geliyor. Belen diye bir ilçe. Ee, bu yemek de orada yapılıyor. Ee, genelde restoranlarda aslında gidip yiyebiliyorsunuz ve ustalarımız çok güzel yapıyor. Ben de bugün e, yapmaya çalışacağım elimden geldikçe. E, yemeğimizin üzerine pişirirken hamuru kapatacağım. E, istemiyorsanız direkt o şekilde de fırında pişirebilirsiniz. Sadece on on beş dakikada bir yemeğinizi karıştırın, etleriniz kurumasın diye. Ben orijinaline uygun yapmak istiyorum. E, yemeğin yanına da süzme mercimek çorbası hazırlayacağım. E, bulgur pilavı. Hemen e, hazırlamaya başlayalım. Bütün detaylarıyla yemeğimizi izleyebilirsiniz. Çorbamız için bir su bardağı sarı mercimeğimizi tencereye alalım. Mercimeği yıkamıştım. Bir tane kuru soğanımızı soyalım ve içerisine atalım tüm halde. Baharat olarak tuz ve kimyon ekliyorum. bir litre su koyacağım. Evde tavuk suyu ya da et suyu varsa onu da ekleyebilirsiniz. Suyu biraz az gibi geldi gözüme. Bir bardak daha ekliyorum. Ve çorbayı pişmeye bırakalım. Yarım saattir ocaktaydı çorba.
Mercimekler pişmiş. Hemen süzgeçten geçireceğim çorbayı. Dikkatlice derin bir kabın içerisine süzgeçten geçirin. Soğanımızı çekelim. Kaşık yardımıyla karıştırarak çorbamızı aynen bu şekilde süzüyoruz. Arta kalan bu parça çöpe gidiyor. Kullanmıyoruz. Çorba yaptığımız tencereyi yıkayalım ve tekrar ocağa alalım. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyun. Bir yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Ve rengi dönüp hafif kokusu çıkana kadar unu kavuralım. Dikkat edin, fazla kavurmayın. Yanmamasına özen gösterin. Bakın böyle olduğu zaman yeterli. Çorbayı tencereye dökelim ve sürekli karıştıralım. Bunun içinde topak topak olmasın diye çırpıcıyla bir iki dakika kadar karıştırın. Çorbayı beş dakika ocakta kaynattıktan sonra çekebilirsiniz, hazır. Kıvamı da çok güzel oldu. Sizinki eğer katıysa biraz sıcak su ekleyerek ayarlayabilirsiniz. Servis esnasında da yağda kırmızı toz biberi kızdırın ve dökün. Çorbamızı ocaktan çekebiliriz. Yemeğimizin üzerindeki hamuru için kabın içerisine bir çay bardağı ılık sütümüzü alalım. Bir çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Çok az yaş maya ekleyeceğim. Kuru maya dolu bir tatlı kaşığı koyarsınız. Ben şöyle ucundan bir parça yeterli olur. Karıştıralım. Mayamız ve şeker erisin. Yanıma iki su bardağı un aldım. Yarısını ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz koyalım ve yoğurmaya başlayın. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamuru yapmak istemeyenler direkt fırınınızdan bir parça ekmek hamuru alın ve yemeğin üzerini kapatın.
Hamura bir su bardağı daha un ekledim. Toplamda üç su bardağı koymuş oldum. Hamurumuz hafif ele yapışsın. Hamurun üzerine bir poşet ya da bezle kapatalım ve on dakika dinlendirelim. Belen tavamız için gerekecek malzemeler: yarım kilo kuşbaşı kuzu eti, on tane kadar arpacık soğan, evde yoksa bir tane büyük kuru soğanı doğrayın, dört diş sarımsak. Benimkiler çok büyük olduğu için dört tane kullanıyorum. Bu yemeğin özelliği içerisindeki sarımsağın bol olması. Eğer sizin evdeki küçükse o zaman altı yedi tane, altı yedi diş sarımsak kullanın. dört tane domates, iki tane kırmızı baş biber, dört tane yeşil biber, acı olmasın. Baharat olarak tuz, pul biber, kekik ve çok az da karabiber kullanacağım. Yemeği pişirmek için e, toprak kabınız varsa çok daha lezzetli olur. Doğradığımız biberleri koyalım. Soğan ve sarımsakları şöyle dörde böleceğim. Küçüklerse hiç bölmeyin, öyle bırakın. Baharatını döküyorum. Karıştırın. Kuzu eti yerine dana eti de kullanılabilir. Ama etin en yumuşak yeri olsun. Bonfile et çok iyidir. Onu doğrarsınız. Eti alın ve sebzelerin üzerine bu şekilde gezdirin. Benim etlerim biraz küçük doğranmış. Sizler daha büyük doğrayarak da tercih edebilirsiniz. Yemeğimiz pişmeye hazır. Fırına koymadan önce hamurunu açıp üzerine yerleştireceğim ve öyle fırına vereceğim. İlla ki üzerine hamur koymanız gerekmez. Bu şekilde de alıp fırına koyarsınız ama on dakikada bir yemeğinizi kaşıkla karıştırın, etleriniz kurumasın diye. Yaklaşık kırk beş dakikada pişecektir. Ayrıca illaki bu şekilde toprak kap olmasına da gerek yok. Borcamda da yemeğinizi yapabilirsiniz ama orijinali her zaman için toprak kapta pişiyor ve üzerine hamurla kapatılıyor. Hamuru mayalandırmanıza gerek yok. Dinlenmesi yeterli. Ve hamurumuzu tezgahın üzerine alalım. Merdane ya da oklavayla incelteceğim. Eğer tek kişilik kaplarınız varsa onlarda da porsiyonluk halinde bu yemeği yapın. Öyle de çok güzel oluyor.
Hamurumuzu alıp kapatalım. Biraz kenarlardan sarksın. Hamurun üzerine susam ve çörek otu serpin. Çok önemli bir şey unuttum. Tereyağı eklemedim. Kesinlikle tereyağı konması lazım. Dikkatlice kaldırıp birkaç parça tereyağı koyacağım. Orijinalinde eritilmiş kuyruk yağı da konuyor. Tamamdır, yemeğim şimdi hazır. Sıcak fırına koyacağım. iki yüz derecede alt ayarda ısıtmıştım. Yaklaşık kırk beş dakika pişireceğim. Şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Tenceremize iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koyalım. üç yemek kaşığı tel şehriye koyuyorum yağın içerisine. Ocağın altını açalım ve şehriyelerimizi yağda kavuralım. Şehriyeler hafif kavrulunca bir buçuk su bardağı pilavlık bulgurumu yıkadım, onu ekliyorum. Pilavın tuzunu koyalım yeteri kadar. üç su bardağı kaynar suyu pilava döküyorum. Bazen ocağın sesinden benim sesim duyulmayabilir. üç su bardağı kaynar su ekledim. bir buçuk bardak bulgura üç su bardağı yeterli olacaktır. Tabii herkesin bulguru aynı oranda su almaz. Markadan markaya değişiyor. Küçük bir parça tereyağı da koyacağım. Ocağın altını kısalım. Kapağını kapatıp suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Pişince de hiç karıştırmayın. Bir kenarda on beş yirmi dakika dinlensin. O zaman tane tane olacaktır. kırk beş dakikada pişti. Yemeği fırından çıkartıyorum. Ekmeği de gayet güzel kızarmış. Yemek sofrasına götürün ve ortaya koyun. O zaman da bıçakla kesip ekmeğini çekersiniz. Tabii ekmeğini kesinlikle ziyan etmeyin. Yemekle birlikte yersiniz. Ve mutlaka sıcak servis edin.
Evet, görüntü şahane. Üzerine de pul biber serpin. Yemeğin içerisine hiç su koymamıştık. Kendi suyunda pişti. Hiç merak etmeyin, etler de lokum gibi oluyor. Ekmeğinden bir parça kopartıp yemeğin suyuna batırırsınız ve etlerinden alıp yersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Tariflerin sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, kuru incirle tatlı yapacağım. İçine e, ceviz dolduruyorum ve daha sonradan pişireceğim. Çok lezzetli oluyor. Baş kısmını bıçakla kestim. Parmaklarımla da çevirerek içini bu şekilde açıyorum. Bir parça da ceviz koydum. Fındık da güzel oluyor. Evde fındık varsa onu da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tereyağını incirlerin üzerine bıçakla keserek koyalım. Bu kadar yeterli. Bir bardak da sıcak su döküyorum. Ocağımızın altını açalım. Kaynamaya başladığı zaman da en kısıkta yavaş yavaş incirlerimi pişireceğim. Kaynamaya başladı. Altını kısalım. İsterseniz şeker de koyabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı ekliyorum. Kapağını kapatıp yavaş yavaş pişmesini bekleyelim. Yarım saattir ocaktaydı. Dibinde çok az su kalmış. İncirler de pişmiş. Yeterli bu kadar. Ocağın altını kapatalım ve ocaktan çekelim. Ilıkken de güzel oluyor. Üzerine kaymak ya da dondurma koyabilirsiniz. Ama ben soğuduktan sonra seviyorum. Tamamen soğuması için kenara aldım. Tatlım soğudu. Üzerlerine birer parça kaymak koyuyorum. Lezzet olarak çok yakışıyor. Biraz da fıstık serpelim. Görüntü olarak şahane oldu.
Tatlım hazır. İnşallah sizler de denersiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.